Merhaba gençler. Ben ENS Kimya yazarlarından Elif Budak Genç. Bugün ikinci dönem ikinci yazılıyı beraber çalışacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. İlk sorumuz asit baz tepkimeleri ile ilgili kalsiyum hidroksit ve nitrik asit tepkimesini denkleştiriniz, tuzun formülünü yazınız diyor. Kalsiyum hidroksit ve nitrik asit. Asit baz tepkimelerinde biliyorsunuz tuz ve su oluşmaktadır. Bazdan gelen hidroksit iyonu ile asitten gelen hidrojen iyonu suyu oluşturur. Öncelikle suyu oluşturuyoruz. Daha sonra kalan iyonlara bakıyoruz arkadaşlar. Bazda kalsiyum iyonu kaldı. Yükünü hatırlayamıyorsak bile şuradan çaprazlayarak +2 yüklü olduğunu hatırlarız. Asitte ise nitrat iyonu vardır arkadaşlar. O da -1 yüke sahiptir. Ve tuzu oluştururken de yük sayılarını çaprazlayarak tuzu oluşturuyoruz. Yani kısacası kalsiyum 1, nitrat 2 şeklinde yazılmaktadır. Peki işimiz bitti mi? Elbette hayır. Tepkimeyi denkleştirmemiz gerekiyor. En kalabalık atom grubuna bakarak tepkimeyi denkleştiriyorum. Kalsiyum nitrat iyonuna baktığımda kalsiyumdan bir tane var, karşı tarafta da bir tane var. Nitrat iyonunda 2 tane var, karşı tarafta da 2 tane olması için asidin başına 2 yazdım. En sonda suyu denkleştiriyoruz. Onun için girenler kısmında hidrojen 2 tane olduğunu gördük burada. Asitte de 2 tane var gördüğünüz gibi, toplamda 4 tane var. Dolayısıyla suyun baş katsayısına 2 yazdığımızda hidrojeni denkleştirmiş oluyoruz. Evet, asit baz tepkimesi yani nötralleşme tepkimesini de yazmış olduk. Tuzun formülü de kalsiyum nitrat olarak belirlemiş olduk. Evet, B şıkkında 1 mol kalsiyum hidroksit 1 mol nitrik asit tepkimesi sonucunda hangi maddeden kaç mol artacağını hesaplayınız diyor. Birinci dönem konularından birisiydi. Mol hesabında hemen ne yapıyorduk? Başlangıç, değişim, sonuç yaparak çözüme ulaşıyorduk. Başlangıçta 1 mol bazımız vardı. 1 mol de asidimiz var. Katsayılarına bakıyoruz arkadaşlar. 1'e 2 oranında yani yarısı oranında girmiş. Hemen o zaman diyoruz ki 1 mol asit girdiğinde yarısı yani 0,5 mol Baz tepkimeye girecek. Asit gördüğünüz gibi bitiyor. Bazdan da yarım mol artmış oluyor. Evet, kalsiyum hidroksitten yarım mol artar diyoruz. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Tepkimelere baktığımızda metaller ve asitler, bazlar var. Arkadaşlar asitler, bazlar metallerle tepkimeye girer ancak hepsiyle tepkimeye girmez. Hangi asit hangi metalle, hangi asit hangi bazla tepkimeye girip girmediğini anlayabilmek için kısa bir konu tekrarı yapalım. Öncelikle karşımızda asit varsa metale aktif mi diye soralım. Eğer ki tepkimemizde baz varsa metale amfoter metal mi diye soralım. Peki bu aktif metal ne demek, amfoter metal ne demek? Öncelikle metalleri sınıflandırarak bir hatırlatma yapalım. Metaller ikiye ayrılır, aktif metaller ve pasif metaller olmak üzere. Hemen bir tablo yapalım. Metalleri ikiye ayırdık. Aktif metal ve pasif metal olmak üzere. Pasif metaller de kendi arasında ikiye ayrılır. Yarı soy metal, yarı soy metal ve tam soy metal. Yarı soy metaller Cu, Hg, Ag. Bakır, gümüş ve civa yarı soy metal sınıfındadır. Altın ve platin arkadaşlar bunlar da tam soy metal sınıfındadır. Arkadaşlar bunların dışında kalan bütün metallere de biz aktif metal diyoruz. Örneğin 1A grubu, 2A grubu metalleri aktif metallerdir. Hatta oldukça aktiflerdir. Su ile bile tepkimeye girerler. Peki pasif metaller öyle bütün asitlerle tepkimeye girmiyorlar arkadaşlar. Yarı soy metaller sadece kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye giriyor. Tam soy metaller de hiçbir asitle tepkimeye girmiyor. Yalnızca kral suyu dediğimiz bir karışımla tepkimeye girer. Aktif metaller de bütün asitlerle tepkimeye girer, hatta hidrojen gazı açığa çıkartır. Peki bazılara baktığımızda ise bazılar sadece amfoter metallerle tepkimeye girer. Nelerdir bunlar? Çinko, alüminyum, krom, kurşun, bunlar amfoter metaller sınıfında yer alır. Evet, A şıkkından başlayalım. Evet, tepkimemizde ne var? Asit var. O zaman aktif mi diye soruyoruz metale. Metale baktığımızda kalsiyum 2A grubunda yer alıyor ve aktif bir metaldir ve tepkime verir. Hatta hidrojen gazı açığa çıkartır.
Altın ve karşısında gördüğünüz gibi kral suyu karışımı var. Arkadaşlar kral suyu karışımı 3 hidrojen klorür ve 1 nitrik asit karışımından oluşur. 3'e 1 oranında oluşan bir karışımdır. Tam soy metaller yani altın ve platin sadece bu kral suyuyla tepkime gerçekleştirir diyoruz. Evet, bu sefer tepkimede bazımız var. Baz varsa amfoter mi diye soruyoruz metale. Metalimiz amfoter metal, o zaman tepkime gerçekleşir. Hatta hidrojen gazı açığa çıkartır. D şıkkına baktığımızda ise asidimiz var ama karşısında aktif bir metal yok arkadaşlar. Bakır yarı soy metaldir ve yarı soy metallerin bir şartı var. Tepkimeye girebilmesi için kuvvetli oksijenli asit olması lazım. Ancak oksijenli bir asit karşısında yok. Dolayısıyla tepkime gerçekleşmez diyoruz. Evet, cevabımız Denizli. E şıkkına da bakalım. Gümüş de yarı soy metaldir. Ancak karşısında gördüğünüz gibi kuvvetli oksijenli bir asit var. Dolayısıyla tepkime gerçekleşir diyoruz. Diğer soruya geçelim. Üçüncü soruda X, Y, Z metallerinin üzerine eklenen asitler ve bunun sonucunda açığa çıkan gazlar verilmiş. Buna göre X, Y, Z metallerinin aktifliklerini ve sınıflandırılmasını bize soruyor. X metaline baktığımızda sülfürik asit eklenmiş ve açığa çıkan kükürt dioksit gazıymış arkadaşlar. Eğer böyle bir tepkimede kükürt dioksit gazı açığa çıktıysa demek ki X metali yarı soy metaldir diyoruz. Y'de ise asit eklediğimizde hidrojen klorür yani tuz ruhu eklediğimizde hidrojen gazı açığa çıkartmış. Demek ki bu oldukça aktif bir metalmiş ki hidrojen gazı açığa çıkartmış. Z'de ise nitrik asit eklenmiş ancak tepkime vermemiş. Demek ki Z'miz tam soy metal ya da şıklarda soy metal olarak da geçer arkadaşlar. Tam soy metal diyoruz. Peki aktifliklerini sıraladığımızda Y metali en aktif adı üstünde en aktif metaldir. Yarı soy metaller ise daha sonra gelir. Z ise en pasif metal sınıfında yer alıyor. Evet, aktif metale ne demiştik? Y metali demiştik. Soy metale ya da tam soy metal olarak da geçer. Z diyoruz. Yarı soy metalimiz ise X metali olacaktır. Evet, diğer soruya geçelim.
Asitler ve bazlar için verilen aşağıdaki bilgileri doğru ve yanlış olarak işaretleyiniz diyor. Karbon monoksit, azot monoksit ve amonyak gazları asit yağmurlarına neden olur diyor. Arkadaşlar karbon monoksit ve azot monoksit bunlar ametal oksitlerdir ama oksijence zengin değillerdir. Nötr oksit sınıfında yer alır. Amonyak da biliyorsunuz susuz baz olarak geçer. Yani bazik bir maddedir. Bunlar asit yağmurlarına neden olmaz diyoruz. Yanlış. İkincide kireç çözmek için sirke, limon suyu gibi asidik maddeler kullanılabilir diyor. Kireç bazik bir maddedir. Hemen bunu da yazalım. Bazik maddeleri çözebilmek için sirke gibi, limon gibi asidik maddelere ihtiyaç vardır tabii ki. Doğrudur diyoruz. Lavabo açıcı olarak kullanılan sud kostik arkadaşlar doğru bir bilgidir. Doğru diyoruz. Asitlerin çoğu yanıcı özellikte olduğundan arkadaşlar asitler yanıcı özellikte değil yakıcı özelliktedir. Aman dikkat, yakıcı özelliktedir. Dolayısıyla yakıcı madde işareti bulunur. Çok iyi bir dezenfektan olan çamaşır suyu asidik bir maddedir. Halk arasında da bu yanılgı vardır. Çamaşır suyu asidik bir madde değil, bazik bir maddedir. Ve sodyum hipokloritten oluşur arkadaşlar. Formülü de bu şekildedir. Buna da yanlış diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci soruda formülü verilen tuzların yaygın adlarını soruyor. A şıkkında amonyum klorür verilmiş. Yani yaygın adı nişadır. Amon tuzu olarak da bilinir. Gübre yapımında, patlayıcı yapımında kullanılır. B şıkkında kalsiyum karbonat, yaygın adı kireç taşıdır. Mermer yapımında, tebeşir yapımında kullanılır. İnşaat sektörünün ham maddesidir. C şıkkında sodyum bikarbonat, halk arasında yemek sodası olarak bilinir. Hamur kabartmalarında kullanılır. D şıkkında hepimizin kullandığı sodyum klorür sofra tuzu olarak biliniyor. Sofra tuzu gıdaların raf ömrünü arttırır arkadaşlar. Tatlandırma amacıyla kullanılır. E şıkkında sodyum karbonat yani çamaşır sodası olarak bilinir. Cam endüstrisinde porselen yapımında kullanılıyor. Diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geçtik. Temizlik malzemesi için sorulan soruları baş kısmı ve kuyruk kısmı şeklinde cevaplandırınız diye soruyor. Temizlik malzemeleri yani sabun, deterjan gibi maddeler aslında iki kısımdan oluşur. Baş kısım ve kuyruk kısım olmak üzere. Baş kısım polar bir yapıdadır. Hemen buraya yazıyoruz. Kuyruk kısım ise apolar yapıdadır. Apolar yapıdadır. Karbon ve hidrojenden oluşan bir zincir şeklindedir kuyruk kısmı.
Arkadaşlar baş kısım suyla etkileştiği için, polar yapıda olup suyla etkileştiği için hidrofil kısım olarak da geçer. Suyu seven taraf hidrofil kısım denilir. Apolar kısmı ise, kuyruk kısmı ise suyu sevmeyen yani hidrofob kısım olarak arkadaşlar belirtiyoruz. Hemen sorularımıza geçelim. Yağ benzeri kirleri hangi kısmıyla çözeriz diyor. Yağ benzeri kirler bir kere apolar arkadaşlar, apolar yapıdadır. Dolayısıyla benzer benzeri çözer ilkesinden de yararlanırsak kuyruk kısmı daha iyi çözer, sarar diyoruz. Hidrofil kısım olarak baş kısım demiştik. Baş kısım. C'de ise apolar yapılı kısmı neresidir demiştik. Kuyruk kısmı demiştik. Kuyruk kısmı yağları çözebiliyor. D şıkkında ise su molekülleriyle etkileşen kısım. Su polar bir yapıdadır. Dolayısıyla baş kısımda polar olduğu için baş kısmı ile etkileşir. E'de sadece karbon ve hidrojen atomlarından oluşan zincir kısmı arkadaşlar kuyruk kısımda yer alır demiştik. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ürünlerin yapıldığı polimerlerin adlarını ürünlerin altına yazınız diyor. Birinci ürünümüz gördüğünüz gibi kapı pencereden oluşan bir ürün. Arkadaşlar bu ürüne biz polivinil klorür diyoruz. PVC kaplama olarak da halk arasında duymuşsunuzdur. Özellikle çatı kaplamalarında da kullanılan bir malzemedir. İkincisi ise polistiren dediğimiz bir malzeme. Stiren yani feniletenin polimerleşmesi sonucunda elde edilir arkadaşlar. Plastik bardak yapımında, tek kullanımlık çatal, kaşık, tabak yapımında kullanılıyor. Üçüncüde ise teflon tavamız var. Halk arasında teflon olarak bilinir. Poli tetrafluoroetilen deniliyor arkadaşlar. Halk arasında teflon olarak bilinir. Yine araç yapımında da arkadaşlar bu teflon malzemesi kullanılır. Dördüncüde market poşeti var. Bu da polietilen dediğimiz malzemeden üretilir. Etilenin polimerleşmesi sonucunda kullanılır diyoruz. Oyuncak yapımında da sıkça kullanılıyor. 5'e baktığımızda ise kurşun geçirmez yelek var. Bu da Kevlar dediğimiz malzemeden üretiliyor. Amin ve asit klorürlerin polimerleşmesiyle elde edilir. Oldukça dayanıklıdır. Uçak yapımında, uçak kanatları yapımında kullanılıyor. Paraşüt ya da gemi halatı yapımında da arkadaşlar kullanılıyor diyoruz. Diğer soruya geçiyoruz.
8. soruda ise aşağıdaki bilgileri ilaç formları ile doğru şekilde eşleştiriniz diyor. Birinci bilgiye baktığımızda ağız yoluyla belirli dozlarda alınan çözelti, süspansiyon veya emülsiyon formundaki sıvı ilaçlara şurup diyoruz arkadaşlar. Çocukların kullanımı açısından da rahatlık sağlıyor. İkinci de deri ya da mukoza yoluyla alınan yarı katı ilaç formuna merhem deniliyor. Deri altına ya da kasa, damar yoluna enjekte edilen sıvı ilaç formu ise iğne olarak bilinir. Üçüncü de iğne diyoruz. Etken maddenin diğer katkı maddeleriyle birlikte sıkıştırılmasıyla hazırlanan katı ilaç formu da hap olarak geçer. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Aşağıda işlevleri verilen gıda katkı maddelerinin sınıflarını belirtiniz diyor. Birinci işlev olarak homojen görünüm kazandırır. Arkadaşlar emülgatör homojen görüntü sağlar. Özellikle su, yağ ve gıdanın daha homojen görünmesini sağlar. İkinci de çekici hale getirir demiş. Tabii ki renklendirici ya da gıda boyası olarak geçer. Arkadaşlar gıda boyaları doğal ve sentetik olanları da vardır. Özellikle şekerlemelerde, dondurmalarda, reçel yapımında kullanılır. Gıdaları daha çekici hale getirir. 3'te raf ömrünü uzatan katkı maddesi ise koruyucudur arkadaşlar. Koruyucu ya da antimikrobiyal maddeler olarak geçer. Hazır gıdalarda oluşabilecek bozulmaları önler, raf ömrünü uzatır diyoruz. 4'te ise lezzetini arttıran katkı maddesi demiş. Lezzetini, aromasını arttıran katkı maddesi ise tatlandırıcıdır. Tatlandırıcı. Arkadaşlar tatlandırıcı olarak nitrit, nitrat, kükürt dioksit ya da sorbik asit dediğimiz maddeler kullanılır. Ama bunlar toksik maddeler olduğu için kanserojen etkiye sahiptir diyoruz. Ve diğer soruya geçelim. 10. soruda yağlar için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Margarin, tereyağı gibi katı yağlarda doymuş yağ asitleri oranı fazladır. Sıvı yağlarda ise doymamış yağ asitleri oranı fazladır. Dolayısıyla A ve B'ye doğru dedik. Sızma ve rafine yağların belirli oranlarda karıştırılmasıyla revirya yağ dediğimiz yağ elde edilir. D şıkkı da doğru. Yağların bulanıklığının giderilmesiyle elde edilen yağlara vinterize yağ diyoruz arkadaşlar. E şıkkı da doğru olmuş oldu.
C şıkkında ise zeytinlerin preslenmesi sonucunda elde edilen sadece mekanik işlemler uygulanan asitlik oranı yüksek, keskin koku ve tada sahip olan yağlara rafine yağ değil arkadaşlar sızma yağ denilir. Dolayısıyla C şıkkı yanlış bilgi deniliyor. Evet, ikinci dönem ikinci yazılının A grubunu bitirmiş bulunmaktayız. Biraz sonra B grubuna da bakacağız. Evet, görüşmek üzere.